Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyisiniz umarım. Ulan be, ne zamandır görüşmüyoruz, ne zamandır video atmıyorum. Ortalama iki sene oldu veya daha fazla oldu Kanada'ya gelelim. Arkadaşlar sizleri çok özledim. Şu an çok geride kaldım YouTube'da filan, konuşmalarda ne yapacağımı bilmiyorum. Bugün bir safariye geldik. Burada dışarıda hayvanlar serbest geziyorlar. Kanada'dayım bu arada ben. Burada şimdi sizlere hayvanlara havuç filan vereceğiz. Onları göstereceğim. Ne bileyim, dışarıdaki farklı farklı hayvanları size göstereceğiz. Uzun zamandır yokum sahnelerde. Artık yavaş yavaş başlayacağım ve artık motovlog da çekeceğim. Motosiklet aldım, Yamaha M T sıfır yedi. Onunla da videolar çekeceğim sizlere. Çok heyecanlıyım şu an. Ne diyeceğimi de bilemiyorum gerçekten. Bakın şu an buradayız. Burası gerçekten çok güzel. İlk defa geliyorum. Videolarda falan birkaç sefer gördüm. Hani dışarıda her türlü hayvan var. Bir Kanada kurdu yok. Onu her zaman merak ediyordum gerçekten. Onu da sizlere çekeceğim. Aldığım yeni arabam bu benim. Aldım arkadaşlar Kanada'ya geldiğimde. Tabii zor emekler verdik. Bunu almayı başardık. iki bin yirmi dört model. E, sıfır aldım zaten. Allah olmayan herkese nasip etsin. Şimdi sizleri çok bekletmeden içeri geçelim. Lütfen kanalıma abone olun. Çok heyecanlıyım. Uzun süredir de kamera karşısına çıkmıyorum gerçekten. Hadi şimdi geçelim içeriye. Evet, şimdi içeri doğru geçeceğiz. Havuç falan aldık. Mesela onları vereceğiz. Umarım güzel olur, eğlenceli olur. İlk defa geldim dediğim gibi arkadaşlar ve kamera karşısına ne zamandır çıkmıyorum. Biraz heyecanlı olabilirim. Sizlere göstereceğim işte doğal bir şekilde burada hayvanlar doğada geziyorlar. İnsanlara açık bir şekilde arabalarla girebiliyorlar içeri ve ben Türkiye'de böyle bir şey görmedim gerçekten. Çünkü Türkiye'de var mı yok mu da bilmiyorum. Burada böyle bir şey var, çok iyi. Gerçekten çok iyi çünkü gidiyorsun havuç veriyorsun, ne bileyim şunu bunu veriyorsun. Bence farklı şeyler veremiyorsunuz. Sadece bunlara verebiliyorsunuz. Evet, şimdi gidelim içeri doğru. Evet, şimdi içeri doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Aham da göründüler. Aham da gör... O ne lan? Acaba burada domuz var mı lan şu an? Çok merak ediyorum. Onu da merak ediyorum gerçekten. Happy? You happy? <laughs> My girl, e, benim kız arkadaşım burada arkadaşlar. Ulan bunlar arabaya saldırmasın. Ulan bunlar saldırmasın. Vallahi bizi bekliyorlar. Size bir şey diyeyim mi? Şurada domuz da var lan. Oh my god. Okey, biz de şuraya gidelim. Bir saniye şöyle dönelim. Biz de şu arabanın yan tarafına gidelim. Hatta şuraya gideyim, benim yanıma gelmesinler, korkuyorum. Aha. Aha.
Uy.
Oo. Oo, ulan. Lan. Lan.
Oh my god, hey, no no no, Kathy, okay.
Oh, okay.
Lan bu, lan bu, okay, okay la, okay la, şey, no. No. Lan git bu, lan.
<laughs> 여기 너.
Go. Go. Ta, okay Catherine, okay, okay, stop, everybody is here. Lan. <laughs> Oğlum ben korkmaya başladım. Ee, bunlar etrafımızı kapattı. Oh my god, danger. I'm scared valla. Ee, bunlar gitmiyor. Aha.
Ew, what is this?
Bu ne? Abi siz tehlikelisiniz, gidin. Tamam. Abi şu... Lan arabayı alıyor. Arabayı niye alıyorsun? Vallahi oğlum acaba oğlum bunlar arabayı alıyor. Lan.
Please take
Bak bak bak. Tamam. Ananı satayım.
<laughs>
Okey la, okey la. Okey la.
Oh my god. Oh my god.
Ulan la bak, coming coming, no no no.
Okay, no, okay.
Okey okey okey.
<gasps> Oh, I'm scared. No, I don't.
Oh, lan şuna bak. Abi vallahi biz bir tanesine vuracağız. Ben şuradan bir gideyim hele. Aha. Aha. Domuz. Vallahi domuz. Lan arabaya saldırıyor. Here danger, okay? Here vallahi danger. Look, hala geliyor. Hala geliyor. You stress ha? Merhaba. Merhaba. Aa, bu iyi. Aa, ben de vereceğim şimdi. Aa. Aa, okey. Okey. Vallahi okey. Tamam hadi yürü. Bir tane verdim, hadi yürü.
Oh, this one is baby.
<laughs> Çok güzeller. Gerçekten güzeller. Tamam hadi abi gidelim.
Oh, oh, this one's so.
You don't give the too much because too much. Oğlum what happened? Ne yapıyorsun lan?
No.
Ne yapıyorsun?
Okay, this one is baby.
This one is baby? Okay, you wanna give. Oh!
Oh, doucement, doucement. Okay, whoa.
You wanna give the baby? Ah!
No.
Direkt aynam gitti. Ay bunlar tehlikeli. Ben şu ayna, you wanna uh, fix it this one?
Oh shit.
Aa, baba go here.
Mais là, you go too fucking fast.
Padalı. Aa, this one is good. Aa. <laughs>
Eh.
Şuna bak, hemen arkadaşını itiyor. Tamam abi sen de yürü.
You know, you never stop.
Because I'm scared.
Why you go too fast? Hello.
<laughs>
Hello. <laughs> Hello. Hello. <laughs>
Bunlar ne böyle ya? Vallahi maşallah.
I like it.
You wanna give the half half, okay?
You have a little bit carrot.
Merci beaucoup. Bye bye.
Vallahi arkadaşlar perfect. Çok sevdim. Bir de ama şöyle hep aynı var ya. Bir tane domuz gördüm sadece. Başka da görmedim. Bunlar hepsi aynı ya ve insanlardan artık korkmuyorlar.
Mm.
Vay, bunlar sadece senin sevgin için gelmiyorlar ki. Bunlar sadece yemek için geliyorlar valla. Ve bak. Sana verecek hiçbir şeyim yoktur.
Look, Baba.
I'm sorry. Lan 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 şşt, git lan. Okay, okay, go. Go. Okay la, okay la, inside la, okay la.
Okay, go.
I'm going, I'm so sorry.
Please, please. Oh my god, this one is big.
Oh my god.
Okay, aşkım. <laughs>
<laughs> Aha, yemin ederim do- domuz sürüsü. Abi hiç sevmem. Beyler, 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 beyler.
I love it.
This one is a pork.
Yeah, but not farm pork. I don't know what this one is.
This pork, oh my god, too much. Arkadaşlar, yavru domuz.
But not, not güzel.
Not güzel. Vallahi görmüyorum, ezmek de istemiyorum. Bunları da bilmiyorum, Allah'ın yarattığı kullar ama ezmeyelim yine de. Böyle arkadaşlar. Daha gidiyor, bakalım neler var. Gerçekten domuzlara yakın çekim yapacağım. Bu ne yiyor lan burada? Oğlum bu dışkı yiyor. İşte doğru işte arkadaşlar. Dışkı yedi, doğru gerçekten.
No.
No no no. I don't I don't like it.
Hello. He coming.
This one eat kaka right now.
Yeah, I know.
Aha, this one is good. Okay, I like this one. Look, look, <laughs> look, come here.
Oh, so cute.
Bonjour. <laughs> Gel, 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 gel.
Hello.
<laughs> Aha.
He's so cute.
You go to there and uh, probably here.
Uh, yeah, because this one is best.
Gel buraya. Gel. Gel hadi gel. Gel sana havuç vereceğim, gel. Teşekkür et. Abi çok güzel ya, baksanıza ya. Gerçekten şunun güzelliğine bakar mısınız? Bir tane daha geldi. Merhaba. Sana da vereyim mi? Aa. <laughs> Teşekkür et. Tamam, bitti. Hakkınızı aldınız. Rızkınızı aldınız bugün. Haydi görüşürüz.
What is this one?
Yeah, you wanna give this one? Ah, <laughs> ah you wanna give this one too.
Titi.
Gel buraya gel, sen de al rızkını. Bak bak bak.
This one is mine.
Bak kokluyor bak. <laughs> Teşekkürler, bye bye. Oha.
Okay.
Bela. I don't like this one. Bela.
No, I like it. Try. Try to give one.
<sighs> I don't like baba because coming inside.
It's big. <laughs> This one is güzel.
Direkt coming.
Bonjour.
Bonjour.
You güzel.
<laughs>
You güzel.
Güzel.
Acaba burada hayvanları eziyorlar.
Oh!
Oğlum bu ne lan? Bunun niye bir tane boynuzu var? Why just one?
Because snow is normal, you know.
Kardeş senin sinyallerin bir tanesi düşmüş ya. Antenin bir tanesi düşmüş. Tamam telefonu da yiyemezsin ya, hadi görüşürüz.
Hello.
Hep aynı şeyler var. Abi şu domuza bakın ya. Hiç güzel değil ya. Baksana şuna. Not güzel. I'm so sorry.
Yeah.
Aa, aa bunlar güzel işte. Aa bunlar güzel. Bak hele şuna. Oğlum bunlar tükürenlerden değil mi lan?
Oh, bebek.
<laughs> Merhaba, merhaba, merhaba.
You not touch? You not touch?
Bonjour. Ah, you here?
No, attends, stop, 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 stop.
Domuz. Domuz. Domuz.
Come here, come here.
Merhaba. Go. Go, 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 go.
Oh, look.
Arkadaşlar bunlar dışarıki hayatta da varlar. Hani nasıl mesela yol kenarlarında böyle şeyleri görebiliyorsunuz. Var yani, sadece buraya özel böyle açık alanda değil, dışarıda da var. Ya bunlar işte burada görüyorsunuz, natürel, orman, kar var. Böyle insanların içeri geldiğinde veriyorlar yemek ve ekstra olarak kulübe bölgeleri var, orada veriyorlar. Ama güzel bir şey gerçekten, baksana da mutlular mesela hepsi.
Hi.
Baksana şuna.
Wait.
Korkuyorum arabaya zarar verirler. Ondan korkuyorum gerçekten.
Hmm.
Araya gideriz bu sefer ya. Araya gideriz. Wow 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 wow.
Attends, I'll give this one.
Bu çok... Oo, bu çok büyük. Ben burayı kapatayım. Bu çok büyük lan.
Oh my god, wow.
Vallahi dokunuyorsun. Şu boynuzlara bakın.
This one is tranquille. I like.
Uf, vallahi bu boynuzunu vuracak.
Attends.
Tamam. Close, okay, tamam, okay.
Look, he's gentil. Gentil. Hey. My baby.
Merci. Merci. C'est moi qui te remercie.
Because I like.
You wanna go out? <laughs>
Voila, maybe I try.
You wanna try valla.
Okay.
Evet burada bir şey yok. Aa bir tane geliyor. İşte geliyor. Vallahi geliyor. Merhaba kardeş, merhaba.
Okay, you wanna let me touch this one? Böyle.
Kaza yapacağız. Accident after. Yiyorlar bunlar. Ot, ot mot yiyorlar he böyle bakın.
Wow.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ama bu oğlum bu bayağı büyükmüş lan.
This one name is Caribou.
Kelim what?
Caribou.
Kar Caribou?
Evet.
Fransa? Ha.
Hi.
Baksanıza şuna arkadaşlar. Çok büyük. Şu boy... Abi bunun boynuzları nasıl lan bakın. Vay be.
Yeah.
Kız arkadaşım diyor, eşim diyor yani. Bu arada ben evlendim arkadaşlar. Şöyle göstereyim kendimi. Evlendim burada. Eşim buralı. O diyor işte e, aha, aha, o diyor işte bunun eti çok güzel oluyor. Bakın yavru domuzlar şöyle size göstereyim. Bak geliyor. Nereye geliyorsun kardeşim? Kusura bakma da ben seni sevmiyorum.
I'm give one.
No. No.
No.
No. I say no.
Tamam.
Vallahi dışkı yiyorlar. Yemin ederim dışkı yiyorlar. Az önce de gördüm. Bakın dışkı yiyorlar. Lan ne iğrenç işte bu hayvan. Allah kurban olduğum Allah bunları boşuna yasaklamamış. İğrençler yani. Bak sadece onlar yerde dışkı yiyorlar.
Oh, it's baby girl.
Bonjour.
Hey, baby girl.
Bonjour. Aa. Aa, okey okey tamam.
Arrête, stop, Mustafa, why you don't like it? It's gentil. Crunch, crunch, crunch. Why?
Ama bunlar sıkılıyordur ya. Böyle her zaman.
Oh, look.
Aa. You wanna come inside? Together driving? Gel beraber araba sürelim. Şimdi diyorsun ulan diyorsun.
Hello.
Sen Türkiye'den buraya geldin, benimle Türkçe konuşuyorsun diyor lan.
Hello.
Ne oldu? Nasılsın? Sıcak değil mi içerisi? Oğlum lan kokmuyor da ha. Aha.
He's big.
Aa, car is wait var ya.
Oops.
Vay be. Bak ne? Nereye geliyorsun?
Look.
Aha. Bunlar ne? What this one is ne?
Français d'Inde.
Değil. Vallahi arkadaşlar. Benim kamerayı niye yaklaştırınca çok kötü oluyor?
D'Inde.
Anlamadım. Buralarda bir şey kalmadı. Bence şöyle ileri gidelim. Domuzlar varmış, hiç sevmedim. Çünkü iyi yani hoş bir şey değil ya. Sevmiyorum. Baksana dışkı yiyorlar sadece. O bence başka bir şey kalmadı ya. Almost finish ha? Probably.
Mm, I don't think.
Probably is here big.
Maybe right now snow, there's no.
Yeah, no. Aha. Aha aşağıda bir tane büyük var valla. Ne dışkı yiyor? Lan oğlum var ya.
Can you stop?
Okay. You wanna go out direct, okay?
Hmm?
Şurada bir tane var arkadaşlar. Stop this one.
Yeah.
Okay. Bonjour.
Hi.
Hello.
I like it, it's big.
C'est normal. Aha.
Come here.
Çok iyi bu arkadaşlar.
Super, so pretty.
Baksanıza. Color is beautiful.
Yeah.
Evet, burada daha büyükler var arkadaşlar. Bunlar bir de kafası mafası ulan bunlar nasıl şeyler lan?
Abi ben vereceğim de bunlara. Ben sevmedim biraz ya. Biraz sevdim, biraz sevmedim.
Oh my god.
Gel, gel oğlum. Oğlum bu ne? Bu bir kafa atsa var ya, al. Oğlum bu nasıl dil? Ha bu ne? Oğlum şuna baksanıza. Vay.
Oh my god, so cute.
Bak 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 bak. Bak.
Oh.
Abi onu onu satayım. Okey la, okey la. <laughs> Her yerdeler.
Oh my god, it's big.
You like?
Yes.
Valla?
Wallah. What the fuck?
Oh my god, this one is big.
You wanna give one? Wallah.
I give it. No, but I'm not touch, no.
Did you try? Mm.
No coming.
Oh. Oh my god.
Ah, is there. Arkadaşlar bu çok büyük. Bu var ya, arabaya bir kafa atsa arabayı kaldırır, yemin ederim. Şuna bak. Şuna bak. Of. Of. Okey la, okey. Fini. Okey Catherine, okey. You happy right now? Görüyor musunuz? Şöyle. Abi tehlike ya. Bunlar hep leş yiyorlar işte. Neyse diğer yere gidelim hadi. Sırada ne varmış bakalım hemen. Çok bir şey kaldığını düşünmüyorum ama bayağı gidiyoruz. Nereye gittiğimizi de bilmiyorum şu an. Gerçekten bilmiyorum. Bayağı büyük sanırım burası ama burada bir şey yok lan. Niye? Evet burada bir şey var arkadaşlar. Şöyle. Ulan bu nasıl bir şeymiş lan? Şuna baksanıza, gerçekten güzel. Ama bunlar niye kafes gibi yere koymuşlar? Tehlikeli mi acaba? Büyük ihtimal. This one is danger?
No.
Why stay here?
A little bit slow, this animal.
Oh yeah. Bunların yavaş olduğunu söylüyor da bilmiyorum ne kadar gerçek ne kadar doğru. Ama sakinler, baksanıza böyle duruyor. Buralarda bir şey yok. Çok sakin buralar. Herhalde ileride olacak. Bilmiyorum artık. Niye buralarda bir şey yok lan? Mesela havuç falan vermemizi de istemiyorlar. Çünkü tabelalarda bakın şöyle gördüğünüz gibi yasak diyor. Sebebi ne bilmiyorum ve bir şey de yok lan, baksana bomboş arazi burası. Aha şurada bir şeyler var. Ama görünmüyorlar. Ama aynılar ya. Şöyle gidiyor işte. Bir şeyler gördüğümüzde tekrardan kamerayı açarız. Burada herhalde at mı lan bu?
Gel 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 gel. Just clay. Dürürürürü. Bu valla at gibi bir şey de anlamadım bu ne ya. Yok lan, at değil bu. Not horse this one.
Chevaux de Przewalski.
Horse?
Yeah?
Oh yeah?
Yeah.
This one, I've never seen this one. Önceden hiç görmedim bunları. Güzel değilmiş abi. Gidelim. Bunları da beğenmedim. Valla giriş tarafta daha çok hayvan var. Buralarda yani buralara boş yapmış herhalde. Ufak tefek var. Bunlar da böyle tel örgü arkasında herhalde tehlikeli veyahut da ne bileyim bunlar neye koymuşlarsa buraya. Şimdi böyle tekrardan gidelim giriş tarafına doğru. Orada tekrardan kamera açacağım. Evet, burada böyle şeyler var. Bunların ismi neydi lan? Unuttum ya. Vallahi unuttum. Ama güzellermiş ha. Ne yapıyorlar? Ya yem yiyorlar bunlar. Şöyle yemler var önlerinde. Seçiyorlar, yiyorlar. Vay be. Kurban olduğum Allah ne güzel şeyler yaratmış gerçekten ya. Vay be. Hadi gidelim. Evet. Bu sefer indik arkadaşlar. Aha. Oğlum bunun boynuzu nasıl lan? Baksanız arkadaşlar. Vay be. Gel, gel oğlum. Gelin buraya gelin. Gel. Gel uçum. Hop. Bana gidin ya da.
Bébé.
Bak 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 nasıl.
I don't have any more. Finish.
Şu böyle eğilerek yiyor. Az önce dikkat ettim. Büyük ihtimal yavru olduğu için olabilir. Evet arkadaşlar, böyle şeyler de var burada. Bunlar ne lan? Bunlar böyle. Ya ben bazen isimlerini vallahi bilmiyorum. Vallahi güzeller ama baksanıza. Wow. Soğuk değil mi lan acaba? Üşümüyorlar mı lan? Çok güzeller ama. Gerçekten güzeller. Aha. Oh my god. Vallahi it's cold. No?
No, this one is winter animal.
Soğuk la ama duruşları böyle soğuk ya. Yok lan gerçi baksana şunun keyfine bak şimdi. Karnın üstüne yatmış. Aha gidiyor. Evet arkadaşlar şöyle uzat. Baba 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 yarışıyor benimle of. Lan. Lan. Arkadaşlar herhalde kurt ya. Herhalde kurt diyorum. Bak tam istediğim işte ya. Dayı çık ben şunu. Tamam ben şöyle gideyim. Ops. Şunu çekecektim. Aha. Bu kurt bence. Bence bu kurt. Duramıyorum çünkü arkamda geri zekalı bir kadın. Çok sıkıştırıyor böyle. Ama onu çekeceğim. Bir dakika onu çekeceğim. Aa! Bakın. Bak oğlum bu kurt lan. Aşkım, this one is wolf dog?
It's just wolf, no dog.
Wolf.
Mm.
You sure?
Yeah.
Vay be, baksanıza. Aa, bir tane daha. İlk defa gördüm Kanada kurdu. Vay be. Vay be koçum. Bunlar dağ keçileri mi ne arkadaşlar bilmiyorum. Böyle şeyler var. Dağ keçisine benziyorlar abi. Çok natürel yaşıyorlar ya. Baksanıza ya. Şu tepeye bakın. Şuradaki şeye bakın. Şuranın büyüklüğüne bakın. Gerçekten çok natürel yaşıyorlar. Şanslılar büyük ihtimal. Onlar da biliyorlardır şanslı olduklarını. Baksanıza her yerde varlar mesela. Geliyor hemen. Kardeş havuç kalmadı ya. Ama kurtlar gördüm ya, çok mutlu oldum gerçekten. Normalde çok fazla kurt bilmiyordum burada. Buranın insanları da bilmiyor. Buranın insanlar çok da şey bilmiyor gerçekten. Gördüm, mutlu oldum ya vallahi.
Yeah, I know.
Vallahi kavga ediyorlar. Hadi koçum, kim kimi yerse. Hadi bakayım hadi. Hayda bire. Hayda bire. Hadi koçum.
Bella.
O diyor ki ne bak sen diyor benim toprağımdasın. O diyor ki ne oğlum sen. Bak daha yol veriyor bir de. Kafasıyla iterek yol verdi. Siz sakin olun.
Bella.
<laughs>
Bella, why you fight?
Aa.
Oh my god. Attends.
Baba bunlar arabayı tamam ben bakmayacağım ya. Arabanın anasını belliyor. Bu çok seviyor. Bak ya. Bak ya.
Oh, this one is so cute.
Okay, car is there. Car is there. Go go go.
Teet. Oh my god, this one is baby.
Why you know?
Because look, face still is baby.
No.
Evet. Hi.
Nereye çekeceğimi şaşırdım ulan, tamam bir gidin ya. Salın bizi ya.
Hello.
Ne ezeyim mi? Bu ne ezeyim mi? Ne ezeyim mi? Korkmuyor daha. Abi yol verirsen.
Yeah, attends, I'm just touch.
<laughs> Okay, tamam.
Every time I touch. Look. Hi. Hi.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız, bu Kanada'da ne merak ediyorsanız gerçekten bana söyleyin. Size motosikletimi de göstereceğim. Arabayla da video çekeceğim. Burada geçim nasıl, hayat standartları nasıl, size bunları da göstereceğim. Evet, e, videomuz bu kadardı. Biraz sıkıcı olmuş olabilir. Çok özür diliyorum sizden gerçekten. Sizleri seviyorum. Kanala abone olun. Ve yorumlara yazın ne istiyorsanız, hangi videolar istiyorsanız sizlere çekeceğim bunları inşallah. Artık başladım gerçekten videoya. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.